Herkese merhabalar, ben Ali Efe. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Nike Phantom G X'in tanıtımını ve incelemesini yapacağız. Hadi o zaman videomuza seriden başlayalım. Evet, şimdi topu aldık, babamla birlikte sahaya doğru gidiyoruz.
Bad relationships will often end in disgusting. I know you want my love, but there's nothing to discuss. I don't need you in my life no more. I don't need you in my life no more. I got no money, it's getting sunny, but I still feel cold. I've been nose running, you funny, funny, you going hard.
Evet, şimdi pas performansı testini tamamladık. Şimdi ne kadar iyi olduğunu size yorumlayacağım. Top kontrolü güzel, böyle pas atarken böyle ayağınızdan kaçmıyor. Yani hedefinize odaklanırsanız düzgün bir şekilde top tam hedefinize gidecektir. Yani herhangi bir şekilde sağ sola kaçma olmuyor. Şimdi hazırsanız kontrol pas yapalım.
Yeah, I told my people I would make it out. What? Not the time just to go around. What? What a world you think is safe and sound? What? Might as well just burn it down. It's always winter time inside my mind. I find it hard to bury. Cause it gets cold and blurry. Yeah, it gets cold and blurry. She took my heart and then discarded all the evidence. All of her actions were a clear case of malevolence. I got no money, it's getting sunny, but I still feel cold.
Evet arkadaşlar, şimdi kontrol pası da tamamladık. Şimdi uzun pasa geçeceğiz.
I've been nose running, you funny, funny, you going hard.
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body.
move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves finding a way. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
Evet arkadaşlar, şimdi pas kısmını tamamladık. Pas kısmındaki hareketlerin çoğuna on üzerinden sekiz puan verebilirim.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in the happy ride. Gotta move my body, body. Straight into the mosh pit.
Sektirme hareketlerinde krampon gerçekten güzel ve iyi bir performans sergiliyor. Sektirmeye de on üzerinden puanım dokuz. Evet, şimdi de bir ve birde kullanabileceğiniz beceri hareketlerini yapacağım.
My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
Evet, beceri hareketlerini tamamladık. Şimdi genel olarak baktığımız zaman top ayağımızda esnek duruyor. Herhangi bir şekilde tıkanıklık falan olmuyor. Yani hareketi yaptığınızda tam yapıyorsunuz. Top ayağınıza mıknatıs gibi hemen hareketlerinizi güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ayakkabı esnek, herhangi bir şekilde bilek hareketlerinizi kısıtlamıyor. O yüzden beceri hareketlerini rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi top sürmeye geçeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Normal topu bu şekilde tık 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 e, sona kadar gideceğim, geleceğim. Hadi başlayalım.
Evet, şimdi top sürmeyle biraz beceri hareketlerini karıştırarak yapmaya çalıştım. Top sürerken e, topla ayağınızda bir mıknatıs varmış gibi topla aranızdaki mesafe kısalıyor çoğu zaman. Ve beceri hareketlerini top sürme şeklinde halindeyken yaptığınız zaman gerçekten sade ve esnek gözüküyor dışarıdan. Evet, şimdi şut testine başlayacağız. Evet arkadaşlar, normal şimdi uzak direğe ayak içi plase vuracağım. Şimdi ayağımızın yüz tarafıyla vuracağız. Şimdi de ayak dışıyla vuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi şut testini tamamladık. Yağmur başladı. Bayağıdır yağmur yağıyor ve biz de böylece ıslak zeminin performansını da gördük. Ayakkabının böyle ıslak zeminde kaymıyor herhangi bir şekilde çim yüzeyde. Tabii biz çim yüzeyde test ettiğimiz için diğer yüzeyleri bilmiyoruz. Ama şuradaki taşlarda mesela ayakkabı hiç kaymıyor. Yani büyük ihtimal diğer zeminlerde de sıkıntı çıkartmaz. Onun dışında topun ayakla teması bence gayet güzel. Ve şut çekerken gelişine top e, dağlara taşlara gitmiyor. E, sizin vurmak istediğiniz yere doğru gidiyor. Yani topu iyi bir şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Evet, şimdi saha içindeki tüm testleri tamamladık. Şimdi bunların geneline bir puanlama yapayım. Bence sekiz buçuk hak ediyor arkadaşlar bu krampon. Şimdi de size bu ayakkabının avantajlarını göstereceğim. Hadi o zaman hemen ışınlanalım. Evet arkadaşlar, normal tüm testleri tamamladık. Şimdi size bu kramponun özelliklerinden bahsedeceğim. Normal teknik özelliklerini anlatacağım. İlk öncelikle arkadaşlar e, bağcıklarının üstünde şöyle bir yüzey var.
Ve siz bu yüzeyin altındaki şeye bağlıyorsunuz. Yani bağcıkları bağladığınız zaman bunu üstüne çekiyorsunuz. Sizin oyununuzu etkilemeyecek. Hem de bağcığınızın çözülme riski yüzde sıfıra inecek arkadaşlar. Yani <clears throat> bunu bir kez giydiğiniz zaman bağlarsınız. Ondan sonra bir daha bağlamanıza gerek kalmaz maç içinde falan. O yüzden bayağı iyi bir özellik bu. Onun dışında kramponun tasarımı da çok güzel. Özellikle şu kısımları beni benden aldı. Bir de şu arkasındaki yazısı falan. Bütün detaylarını işlemişler gördüğünüz gibi. Altı falan da dişlerinin yerleşimi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Ayağınız hiç kaymıyor bu kramponda. Özellikle ıslak zeminde falan hiç kaymıyor. Krampon asfaltta, çim yüzeyde ve halı saha yüzeyinde hiç kaymıyor. O yüzden istediğiniz gibi alabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. üç saatimi falan aldı. Size izlemesi on dakika. Yani bir abone olup like atarsanız gerçekten mutlu edersiniz. Bir de eğer çekmemi istediğiniz bir içerik olursa yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.